Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün, son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de, salladın savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdik de? Yağmurun rahmeti aştı bu gece. Yürümeyen neydi, İlişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş deyişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu aştı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı. Giriş kat evimin boyası yeni. Mobilyan takımın alınmış idi. Vuslatım tadını aştı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum, hatırlasana. Hafızam, hafızam haddini aştı bu gece, aştı bu gece.
Sen giderken her şeyi yıkıp gittin. Bütün güzel şeyleri acımadan yakıp gittin. Sen giderken beni benden çalıp gittin. Bütün hayallerimi bir aşk girdabına atıp gittin.
Ayakların donmuş üşümüştün de, gece yatmamış üzülmüştüm de, bir ay oruç tutup yememiştim de, o çizmen boyunu aştı bu gece. Yapılan söylenmez, gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir, kul bilmese de. Kızgınlığım buna sebep ise de, sabrım miadını aştı bu gece.
Onca gez toz benimle, seviyorum de. Sonra git nişanlan bir de ona de. Şerefsizlik değil de, nedir bu söyle. Küfrüm, küfrüm edebimi aştı bu gece. Aştı bu gece. Sana son bir sözüm, nasihatim var. Aldığım ahlaka bir terbiyem var. Seni doğuran ana deyip geçmek var. Saygım, adabımı tuttu bu gece. Saygım, adabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi gün gece. Ömrümden, ömrümden beş yıl gitti bu gece. Ömrümden beş yıl gitti bu gece. Gitti bu gece.
Sen giderken her şeyi yıkıp gittin. Bütün güzel şeyleri acımadan yakıp gittin. Sen giderken beni benden çalıp gittin. Bütün hayallerimi bir aşk girdabına atıp gittin. Sen vefasızsın, sen hayırsız, sen başıboş bir kurşun gibi umarsız. Sen vefasızsın, sen hayırsız, sen katleden bir kurşun gibi umarsız.